Cümleten selamun aleyküm değerli abilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bunlar da karalar diye hitap ettiğimiz kuşlarımız. Yine bunlardan da Allah nasip ederse yavru uçurulacak. Ve yavrularını inşallah uçurmayı nasip eder Allah bize. Eğer ki başlarına bir bela kaza gelmezse inşallah bunlardan uçuracağız ve seyredeceğiz. Bunlar da karalar diye tabir ettiğimiz kuşlarımız. Zaten hepsi aynı, aynı seri. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinin aynısı. Pazartesi ve cuma günleri kanalımda zaten canlı mezatım var. Tüm eşimi dostumu beklerim. Allah nasip ederse çok güzel kuşlarla devam edeceğiz. Pazartesi tüm sevenlerimi kanalıma bekliyorum abiler. Bakın oyun kuşuna gönül vermiş abilerimi bekliyorum. Allah nasip ederse bunlardan da bir yavru alırsak bunlardan da yine karalardan da çıkartırız. Dişimizde zaten yumurta var. Ali Ablak Paşalı olarak girdiğiniz dahilinde gelen kanala abone olmayı unutmayın abiler. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı hafta sonları.